Merhaba arkadaşlar. Bu deneyde sizlere nasıl limondan enerji üreteceğimizi gösteriyoruz. Gö- gördüğünüz gibi dört adet limonumuz, dört adet bakır telimiz ve dört adet çinko çivimiz. Gördüğünüz gibi çinko çivimize bir tane kablo bağlıyoruz. Kablonun diğer ucunu boşta bırakıyoruz. Ve, ve e, çi-, bizim e, bakır telimize bir tane kablo silikonu koyuyoruz. Di-, diğer, diğer limondaki çinko çivi kabloyu koyuyoruz. E, ve böyle devam ediyoruz limonlarda. E, sonuncusundaki çinko bakır tele sapladığımız yer, yeri ucunu boş bırakıyoruz ve böyle böyle takıyoruz. E, ba-, neydi bunun adı?
Led ışık.
Led ışığa takıyoruz. Ve böylecelikle enerjimizi üretmiş oluyoruz. Ama biz sonsuz enerji üretmeyeceğiz. Bir gün bu enerji bitecek. Videomuza katıldığınız için teşekkürler arkadaşlar. Sonra görüşürüz.
Işığı da gösterelim. Karanlık yapalım. Nasıl?
Bakın arkadaşlar, burada da ışığımızın yandığını size gösteriyoruz. Bakın yanıyor.
Evet. Evet. Parmağını aç biraz.
Gördünüz mü arkadaşlar? Işığımız yanıyor.
Evet.
Tamam, bu videoya katıldığınız için yine teşekkürler. Sonra görüşmek üzere.